Anam. Kamerayı ayarlarsak makaraya başlayacağız abi. Şu kamerayı bir koyayım. Sandalyenin üstüne leğen koydum abi. Leğenden yayın yapıyorum. Bayağıdır muhabbet etmiyorduk. Dün yapacaktım ben bunu. Tam abi her şeyi ayarladım. Güneşi ayarladım. Bak şimdi güneş yok. Tam bu saatler iyi. Tek başımayım. Giyindim abi kuş gibi. Kafayı gözü yaptım. Oradan Meksikalı yaprak temizleyicisi bir koydu abi Ghostbuster. Yağdı buraya toz toprak, hemen içeri kaçtım dedim yarın yaparım. Şimdi geldim yine hazırım. Şimdi yüzde doksan doğaçlama olacak abi. Kafamda bir iki tane konu vardı. Daha başlamadan kafamdaki konular değişti. Ben şimdi başlamadan uçuş moduna alırım, tamam mı? Fix. Abi almadan bir arkadaş beni aramış. Dedim ki şunu bir arayayım dedim ya, bir ayıp olmasın dedim. O kadar aramış. Alo dedim kardeşim buyur dedim. Abi dedi ne yapıyorsun falan dedim, video çekeceğim. Ne çekeceksin diyor. Dedim bir şeyler anlatacağım. Hani bayağıdır çekmiyordum ya dedim. Ne anlatacaksın diyor. Ya aga bak bu böyle bir şey değil yani. Dedim ki sen dedim orasını karıştırma dedim. Böyle kafama göre doğaçlama falan takılıyorum dedim. Şimdi bak bizim memleket biliyor baba. Bak biz biliyoruz abi. Bizi bilmediğimiz bir şey yok la, yok yok ya. He dedi çocuk. Şu stand-up videoları gibi olan. He dedim onu yapacağım dedim. Aga diyor. Bak diyor özellikle o geçişler var ya diyor, geçişler. Dedim ne geçişi? Hani o şaka geçişleri. Bak oralar çok önemli. Tamam abi dedim. Konuya başlama. Bak o ilk o ilk başta diyor enerjiyi alma var ya, o enerjiyi. Sen onu iyi yapıyorsun ama diyor bak oraya biraz diyor dikkat et diyor. Baba dedim sen ne iş yapıyorsun? Jeofizik mühendisi. Dedim işine dön. İşine dön, kapat dedim telefonu. La oğlum bizi bir salın ya. Bizi bir bırakın ya. Annem de öyle. Abi bak YouTube'a video atıyorum. Onu niye anlattın? Oğlum bari onu anlatmasaydın. Üstüne bunu niye giydin? Sarıyı niye giydin? Terlikle niye çıktın? Ya anne bu böyle bir şey değil ya. Bu YouTube değişti. Bir annem değişemedi. Bizimkiler değişemedi. Şimdi şunu anlatmayacaktım ama anlatacağım. Ondan önce şunu da söylemek istiyorum. Abi göbeğimde bir ufalma görüyorsunuzdur. Son videolarda dediniz ki abi göbeğin çıkmış onu biraz erit. Şimdi ben kameraya ne kadar yatırım yaparsam, saygı duyarsam onlar da o kadar bana saygı duyuyor. Ben de abi ne yaptım? Hemen kuş gibi giyindim abi, karate kit. Yeni üstümü başıma aldım. Koşuya başladım. Bizim burada park var. Orada hemen on tur koşuyorum. Yalnız problemler var. Son koşuda Özgür var ya bizim Köküç. O da geldi. Abi dedi ben de koşacağım. Gülmeyi öğretemediğimiz. Ha, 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 ha. O geldi abi. Dedi ki abi dedi ben de koşacağım dedim. Dedim gel. Ben yalnız alıştım dedim. Bir iki defa koştum. Ben dedim on tur yapmadan bırakmam. Ben hırslı adamım. Tamam abi dedi. Bu bir koştu, iki koştu, üçte bıraktı. Ben devam ediyorum. Ama oradan böyle bir beni izliyor. Klasik trek pozisyonuna çöktü. Şapkayı hemen yukarı kaldırdı. Ucunu kırdı. Arka güvercin ense her türlü treklik müfredatına uyuyor abi. Oradan beni izliyor. Ben de devam ediyorum. Bir şey demiyorum. Ben koştum, koştum. Baktım bu yanıma doğru geliyor yavaş yavaş. Dedim bir şey diyecek herhalde. Dedim bir tur daha atayım. Ondan sonra bu zaten beni yakalar. Ben bir tur daha attım. Bu benim yanıma doğru geldi.
Baktı böyle. Ben de durdum o an. Tam böyle yakalamışım aslında anı. Nefes kontrolü falan o biçimim abi. Albatros gibiyim. Süzülüyorum. Lan dedim herhalde önemli bir şey diyecek. Yoksa bu böyle kesmezdi. Geldi yanıma doğru. Baktı böyle göbeğime doğru. Dedi ki abi dedi onun dedi yüzde doksanı su. O anda hayatı bir kez daha sorguladım. Yani yaratılışı ve evreni düşündüm. Bir anda sesim öne gitti. Böyle Ramiz Karaeski gibi oldum. Yani şaşırdım. Üzüldüm açıkçası. Dedim aga dedim niye dedim böyle bir şey yaptın ya. Çağırdım. Özgür anladı. Sinirlendiğimi anladı. Özgür'e baktım böyle. Özgür dedim. Arkanı dön. Yok oraya öyle bir şey yok. Özgür dedim arkanı dön. Şurada dedim park var. Orada dedim bin salıncağa. Sallan dedim. Ben sığamıyorum zaten. Çocuklara göre yapmışlar. Bizim trek beli biliyorsunuz. Treklerin özelliklerinden bir tanesi ince olurlar. Proteinli beslenmedikleri için, vitamin ve mineral almadıkları için kemik yapıları biraz incedir. Sürekli böyle yürümekten omuz kaslarında birazcık gelişmeler vardır. Ama atlet giyerler sürekli. Atlet giyerler. Kolye giyerler. Orada dedim salıncak var. Çocuklar sallanıyor dedim. Oraya git dedim, sallan dedim. Ya bu nedir arkadaş ya? Ya tut ki benim yüzde doksan su. Şimdi yeri mi burası? Ama hadi arkadaşlar YouTube'u falan sürekli takip ediyor. Bana akıl vermek istiyorlar. Anlarım. Bak annem her şeye kızıyor. Onu anlatma, bunu anlatma. Geçen kendi soktu aklıma. Senin dedi üniversite sınavına hazırlandığın ev dedi çok soğuktu dedi. Anne dedim bak dedim. Çok dedim iyi bir konuya değindin dedim. Bak ben bunu anlatırım dedim. Oğlum dedi aman dedi sakın anlatma dedi. Şimdi o evde aslında anlatılacak veya anlatılmayacak çok çok büyük şeyler yok. Evin tek sıkıntısı aşırı soğuk olmasıydı. Bizim bak benim üniversite sınavına hazırlandığım evde herhangi bir soba, herhangi bir ısıtıcı yoktu. Çünkü annemler küçüklükten beni leopar gibi yetiştirdi. Doğada her sıkıntıyı çözebilecek bir beyin, bir vücut, bir atletik bir vücut olarak ben dünyaya geldim ve büyüdüm. Muhtemelen ben ambulansta doğdum herhalde. Onu da tam bilmiyorum. Onu, onu tam çözemedik. Zaten bugün doğum günüm biliyorsunuz. Bugün o yüzden attım bilerek. Bir değişiklik olsun abi. Sizle bir de muhabbet etmek var ya harbi sarıyor. Bak ciddi söylüyorum sarıyor. Ben arkadaşımı alayım şuraya koyayım sarmaz. Ama bu kamerada bir şey var ya. Vallahi bir şey var. Bir de alıştık kameraya. Kimse yok. Arada böyle sesler geliyor. What the fuck are you talking about bro falan böyle. Siyahiler geçiyor böyle. Damn. Lafa böyle tabanca sıkıyorlar abi. Şu bir geçsin şu. Çocuk ağlayacak diye. Neyse geçmedi. Şimdi evimiz soğuktu. Yalan yok ama ailem bak sağ olsunlar bana her türlü teçhizatı sağlamışlardı. Benim eldivenlerim vardı. Bu böyle parmaklarını kesmiştim. Onlarla çalışıyordum. Snowboard montu giyiyordum. Millet onunla eksi elliye çıkıyor. Oradaki güzellik adamlar hareket ediyor. Donmuyor. Şimdi benim donma ihtimalim çok yüksek, tamam mı? Mesela insanlar duşa temizlenmeye girer. Ben çözülmeye giriyordum abi. Tam böyle donmaya beş kala giriyordum.
Orada böyle bir çözülüyordum abi. Bir de mesela ben duştan çıkınca kapıyı açardım. Bütün ev buhar banyosu olur abi. O dumanın dışarı çıkacağı bütün delikleri kaparım abi. Çünkü evin sıcak kalması lazım. Ama annem arada geliyor evi temizleyeceğim diye. Gidiyor camları açıyor. Anne diyorum ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Ben diyorum nefesle ısıttım bu evi. Diyor ki bana azıcık diyor temiz hava girsin diyor. Ya anne ev zaten temiz, hava temiz. Bu havada zaten mikrop yaşamaz. İmkansız. Bak ben Bengal kaplanı gibi adamım. Ben hayatta kalıyorum zor bela. Mesela bak hatırlıyorum bazı geceler bizim o ev dışarıdan da soğuk oluyordu. Tabii bak o zamanlar cam açılıyordu. Normal bir zamanda hoh yaptığımda duman çıkıyordu. Bak ben ders çalışırken özellikle parabol deyince aklıma o hep o geliyor. Böyle ağzımla nargile dumanı yapıp böyle ben havaya yuvarlak atıyordum. Bir iki sene daha o evde kalsaydım yemin ederim Gandalf gibi gemi çıkarırdım. Annem arada geliyordu. Yemek falan yapıyordu. Tekrardan o anneannemin evinde kalıyordu. Anneanneme gidiyordu. O ev sıcak ama. Ben orada tekim abi. Bazen komşular geliyordu. Şimdi bak eskiler. Yok hatta yeniler de bilir onu. Şimdi şu arada kalan daire var ya. Bunun sıcak olması için üsttekinin ve alttakinin de sıcak olması lazım ki özellikle bir de burada çocuk kalıyorsa bu biraz gergindir. Evi ısıtma telaşıyla yanıp tutuşur. Şimdi biz burada oturuyoruz. Bizim üst komşu geliyor diyor ki lan diyor senin yüzünden diyor ev ısınmıyor ev diyor. Dışarıdan diyor alttan diyor öyle bir soğuk geliyor ki diyor, ayaklarımız dondu diyor. Bak bizim ev öyle ya. O zaman ikinci sene hazırlanıyorum üniversite sınavına. Pazar günleri tatildi, dershaneye gitmiyorduk. Çünkü bizim poşet tayfa geliyordu. Askerde öyle derler ya alt döneme. Yani üniversiteye ilk sene girecekler hafta sonları geliyordu. Bizim pazar günü tatil. Ben abi bir gün uyuyayım diyordum. Annem sabahtan girmiş, kahvaltıyı hazırlamış, camları açmış. Ben nasıl biliyor musun? Yorgan burada ama kımıldayamaz. Bak kımıldamak ne mümkün. Hatta ben dedim ki anneme bak anne gel biz elektrikli battaniye alalım dedim. Eklemlerimi hissetmiyorum ya. Yok dedi öyle çarpılırsın sen altına işiyordun dedi dokuz yaşına kadar senin sağın solun belli olmaz. Vardır dedim bir bildiğim, neyse dedim hadi yapmayalım. Ama bak ben yataktan çıkamıyorum abi. Lan zaten zor bela uyumuşum soğuktan. Rüyamda böyle bir buzulda böyle terk edilmiş bir yerde yürüyorum. Öyle rüyada da buzuldayım. Öyle rüyalar. Annem oraya kahvaltıyı koymuş, ulaşamıyorum. Ama kahvaltı hakkım vardı. Kahvaltı istikakım vardı. Ulaşamazsın. Kalkamıyorsun abi, çıkamıyorum. Bak benim yataktan çıkmam vallahi diyorum yarım saat. Çıkıyorum hemen geri. Çıkıyorum hemen geri abi. Ben şimdi bunları anlatıyorum ya şeyi de düşünüyorum alttan alttan. Annem şimdi arayacak. Alo Anıl, ne haber? İyi anne. Ben demedim mi oğlum sana bunları anlatma diye? Anne hani bunlar böyle kafaya takılacak şeyler değil. Sonuçta hani ben samimi adamım. Ben neysem oyum, onu göstermeye çalışıyorum. Peki oğlum ben fazla ısrar etmiyorum ama kesinlikle ben böyle bir şey istemediğimi söylemiştim sana. Annem cumhuriyet kadınıdır. Annem kibardır. Ama ben annemi hatırlıyorum. Biz böyle ben küçükken komşuya falan gittiğimizde ben boyuna böyle su dökerdim abi. Boyuna bir şey dökerdim. Annem o zaman böyle benim annem ultisi benim benim geğirmek ya. Annemin ultisi cimcik. Abi annem böyle bir cimciklerdi ama ağzını da ağzını böyle yaparak cimciklerdi. Orada aslında o kibar içinden diyor Diyor. Ben hani onu biliyorum, hani öyle dediğinin farkındayım. Sonuçta bunlar yaşanmışlıklar. Hani ben böyle sesimi bazen öne atıyorum ya. Bak onun en büyük nedeni ben o soğuğu boğazdan yiye yiye. Ben zaten bademcikleri hissetmiyordum. Ben ben bademcikleri aldıracaktım. Doktor dedi ki senede yedi veya yedinin üstü şişiyorsa bademciğinde de almamız gerekiyor dedi. Ben dedim benim bademcik inmedi. Benim bademcik bir sene şişikti zaten. Ben hissetmiyorum oğlum, bende bademcik yok. Ben öyle yutkunma mutkunma yok. Ondan sonra seneler geçince böyle dikkat ettiğim zamanlar sesimin böyle öne, sesimin böyle kalın da olabildiğini fark ettim. O tamamen soğuktan oluyor. Ben bazı kış sabahları uyanıyordum. Annem kahvaltıyı hazırlamış. Anneme diyordum ki tut yüreğimden ustam. Ustam, aklım firarda. Göz bebeklerimde müebbet hüzün. Annem diyordu ki oğlum sen iyice delirdin diyordu. Yani iyisiyle kötüsüyle okuduk. Üniversiteyi kazandık. He destekleri tamdı yani bana. Allah var, o hakkını ödeyemem. Beni boyuna gazladılar. Ben gazla çalışıyorum zaten. Verdi gazı, verdi gazı. Bana veriyordu annemler, abimler gazı. Oğlum yaparsın, oğlum kralsın, oğlum salaksın ama sen yine de yaparsın. Biz sana güveniyoruz. Veriyorlardı gazı. Çevir gazı yanmasın. Herkes kazandı bizim ailede. Bir tek ben kalmıştım. Kazanmaktan başka şansım yoktu. Kazandım. Yani kazandım dedim neye göre? La adam mesela barajı geçiyor. Barajı zaten hepsini boş bıraksan, yani aslında bir üniversiteye girmek için o kağıdı doldurmaya gerek yok. Orada böyle iki saat pinekli abi, sağına bak soluna bak. Üniversiteye giriyorsun. Yani o da kazandım diyor da. Neyse bizde yani bu kadar oluyormuş. Ah ulan ah sincaplar. Bizim Türkiye'de şimdi herkes kendini hayvansever zannediyor ya. Herkes iyi adam anasını satayım. Bizde kötü adam yok biliyorsunuz zaten. Lan ben buraya geldim, sincaplara karşı bir ilgim oldu. Burada da mesela hayvanseverlik dediğin şey köpek severlik olarak bence müfredata girdi. Köpek severlik olarak bence el değiştirdi. Tamam şimdi köpek seviyorsun ama hep mi köpek? Hep mi köpek? Herkeste köpek var. Abi ben New York'ta Central Park'a gittim. Central Park'ta nasıl biliyor musun? Böyle belediyenin bankları var. Böyle yan yana dizilmiş. Üstünde yazıyor Mamak Altındağ Belediyesi. Abi oraya oturuyorsun. Oraya oturmamak mümkün değil. Çünkü koşmuşsun veya spor yapmışsın. Oraya muhakkak oturuyorsun abi. Büsbüyük upuzun. Orada böyle insanlar yan yana geliyor. Yalnız oradaki insanların hiçbiri birbiriyle konuşmuyor. Hepsinin köpeği var. Köpekler konuşuyor ya da kavga ediyor. Birbirini kokluyor. Sahibine haber iletiyor. Lan oğlum kimse kimseyle konuşmuyor. Bak ben burada ilk zamanlar Tinder, Bumble, Hinge, Happn, daha sayayım mı? Facebook Date. Hepsini kullanıyordum abi. Şimdi öyle tribe giriyorlar ya işte benim böyle böyle bir hesabım var, o benim değildir falan. Ben hatta Instagram'a şöyle bir şey attım. Arkadaşlar adıma Tinder hesabı vardır. Hesap orijinal ve kendi adımadır.
Diye böyle bir hikaye attım. Kimse dedim yanlış anlamasın dedim orada hani Anıl işte şey kullanıyor falan diye. Dedim yok benim. Benim dedim ben ben. Abi şimdi oradan tanıştığımız için kızlar haliyle evine çağırıyordu. Şimdi evine niye çağırıyor olabilir? Kek yemeye çağırıyor olabilir. Yemek yapma tarifleri hakkında yorum yapmak için olabilir. Mesela Black Friday neden Black Friday? Bu tür konular hakkında konuşmak için çağır. Başka ne için çağıracak? Abi eve gidiyorsun, kız kapıyı açıyor. Zaten kızdan önce hart diye bir köpek. Buraya. Şimdi sen bir beklenti içindesin. Sen zannediyorsun ki kapı açılır açılmaz öpüşmeye başlayacağız. Abi kapı bir açılıyor hemen köpek üstüne. Oranı buranı yalıyor. Bir şeyler yapıyor. Tamam ben o modla gitmişim. Hani bir yerim yalanacak. Hele bazı köpekler agresif oluyor, saldırıyor. Onu gidiyor içeri kilitliyor. Heh diyorum ya şimdi sıkıntı yok. Ondan sonra tuhaf sesler duyduğu zaman köpek deliriyor. Başlıyor havlamaya, bir şeyler yapmaya falan. Bak benim köpeklerden çok canım yandı. Çok ahımı aldılar. Ben abi nereden baksan rahat on defa köpeğe sarılı uyandığımı bilirim. Takılmışız, tanışmışız, sevmişiz birbirimizi. Gece yatıyoruz abi. Gözümü bir açıyorum köpek. Bunun kedilisi de var. Tam kızla böyle sokulacağız. Eskiden Worms vardı ya, Worms. Böyle hopluyor hopluyor böyle süzüle süzüle seye çize çize kızın yanına gidiyorum. Tak oraya kedi giriyor. La şu diyorum şu kediyi bir al. Ben bir de şimdi çaktırmadan kızın haberi de yok orada teknikliyorum. Hani aşağı gitsin. Gitmiyor la. Vuruyorum vuruyorum gitmiyor da la. Hani artık anlıyor mu diyor. Ulan diyor biri sahibimizi sikecek herhalde diyor. Abi bir kere uyandım. Hiç unutmuyorum. Kız dedi ki Kızılderiliyim dedi. Kızılderili köpekleri falan var. Böyle pitbull'u mitbull'u var anasını satayım. Büyük. Büyük bir köpeği var. Öbürü dışarıda kalıyor kavga ediyorlar diye. O da aramızda geziniyor. Bir yatakta bir takılıyor. Abi ben o ara uçmuşum. Böyle uykuyla normal arasındayım. Böyle R E M uykusuna geçmemişim. Bir şeyler oluyor böyle, ben mutluyum. Kız biraz azgındı ama yalan yok yani. Kız duramıyordu abi. Kız hemen alıyordu mikrofon sporu abi, takılıyordu. Yani kız işini biliyordu yani, öyle söyleyeyim. Zevk alıyor. Hayattan zevk alıyordu diyeyim. Ben o ara he dedim, bu dedim yine durmuyor dedim. Şimdi köpek var falan, nasıl yapacağız ben onu düşünüyorum. Ama kız durmuyor yani. Ulan dedim şu köpeğe bir bakayım dedim şöyle ayağımla falan filan. Şöyle uzaklara falan bakıyorum. Hiçbir şey yok. Ulan dedim iyi iyi köpek altta falan dedim. Ben böyle yavaş yavaş bir kendime geldim. Tamam mı? Yaptım. Herhalde dedim bir operasyon daha olacak dedim. Abi gözümü bir açtım. Kızla göz göze geldik. Şimdi o kızın suratı oradaysa altta ne var? Abi ben hemen ananı yolunu dedim. Hemen ayağa kalktım. Doğru tuvalete dedim. Aga dedim siz dedim ne yapıyorsunuz dedim ya. İçimiz dışımız köpek oldu dedim ya. Vallahi ucuz kurtuldum. Allah'ıma pitbull koparır atar elimize verirdi yani. Aslında köpeğin mesajı ağırdı. Orada köpek diyordu ki bak biz köpek türü olarak sahibine sadık hayvanlarız. Kimse bizim sahibimizi sikemez. Hadi Allah'a emanet kardeş. Hadi gençler çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Müthiş orkestram ve seyirci kadromla güzel bir muhabbet oldu.
Doğum günüm bugün. Doğum günüm gülüm. Doğum günüm diyorsun. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım. Konacak pencerene. Ben kendi kendimi kutluyorum. Devamı gelecek. Bu ara okul bitsin. Şu okul bitsin. Biraz daha işlerimi yoluma koyayım. üç ay kaldı okulun bitmesine. Daha da rahatlayacağım. Ondan sonra daha da kendimi vereceğim abi. Daha çok sevişeceğiz. Görüşürüz. Ama oradaki güzellik. Çocuk bakıyor da dikkatim dağıldı. Ya hadi, hadi ötede hadi. Kainatın yaratılışı ve evrim hakkındaki soru işaretlerim kafamda silindi bir anda. Geldi ve bana dedi ki abi dedi onun dedi yüzde doksanı su. Yani bir şey yapamazsın. Bir şey söyleyemezsin. O anda yapacak hiçbir şeyin yok. Bak elin kolun dolu. Biz biliyoruz abi, Allah'ını kitabını seven bir şey diyemez. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Abi yüzde doksanı su dedi ya. Ne yapayım baba dedim. Ne yapayım? Niye dedim beni durdurdun ya? Ben, ben dedim niye durdurdun? Adam sabahın altısında gidiyor milli piyango kuyruğuna giriyor dayı. yetmiş yaşında dayı sabahın beşinde kalkıp altıda milli piyango kuyruğuna giriyor Nimet ablaya. Saat olmuş dokuz. Oraya haberciler gelmiş, röportaj yapılıyor. Beyefendi diyor, amca diyor kaç saattir buradasınız? üç. Hava buz gibi. Peki diyor milli piyango çıkarsa ne yapacaksınız diyor. Amca çıkmaz diyor. Çıkarsa ne yapacaksınız diyor. Amca çıkmaz diyor. Bak o kadar biliyoruz ki bu sefer ters tepiyor. Bir ara biliyorsunuz CERN deneyi vardı. Milyar dolarlar harcanmıştı. Milyar dolarlar harcanmıştı. Bütün dünyadaki profesörler oraya gitmişti. Bizim memlekete soruyorlardı abi. Dayılara soruyorlardı. Beyefendi diyor CERN hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. O işten bir şey çıkmaz diyor. Ama diyor böyle milyar dolarlar harcandı. Profesörler gitti. Büyük deneyler yapılıyor falan. Yok bir şey olmaz diyor. Çöp. Boş iş.